534 kilometre olan CG motosikletimizin yağ değişimini yapacağız. İlk rodaj bakımını yapacağız. Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Recep Usta. Motosikletimiz Mondial 50 UAK modeli. Rodaj bittikten sonra ilk yağ değişimini sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Öncelikle kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar şöyle iki adet vidamız var alt kısımda. Buradaki yağ tapası gördüğünüz gibi. Ben sizin görmeniz amacıyla çekiyorum bu videoyu. Bu şekilde gevşetiyoruz civatayı. Civatayı gevşettikten sonra görüyorsunuz eski yağımız akıyor. Şöyle daha önceden boşaltmıştım ben sizlere. Ondan dolayı az akabilir. Görüyorsunuz burada alüminyum çapakları var. Onları temizlemeniz lazım. Komple civataları temizleyin. Sonra görüyorsunuz şurada 24 anahtarla sökeceğiniz bir yağ filtresi var. Şöyle civatayı gevşetiyoruz. Civatayı çıkardığımız zaman eski yağ artıkları falan var. İç kısımda yay var arkadaşlar. Şöyle yay var. Siz görmeniz amacıyla beraber bu şekilde yay takılıyor. Görüyorsunuz. Videonun kısa olması amacıyla ondan dolayı bu şekilde video çekiyorum. Burada yağ filtresi var. Gördüğünüz gibi bu yağ filtresini de çıkardıktan sonra şöyle küçük küçük alüminyum çapakları var arkadaşlar. Görüyorsunuz iç kısımlarında komple temizliğini yapıp o şekilde tekrar yerine takacağız ve yeni yağımızı yerine tekrardan koyacağız. Göründüğü gibi arkadaşlar yağımız boşaldı. Vidalarımızı yerlerine taktık. Şu anda sadece yağımızı koyacağız. Göründüğü gibi arkadaşlar motorun 1 litre olarak yağını koyuyoruz. Görüyorsunuz. Motul 3000 kullanıyorum. 1040. Tam olarak 1 litre koymanız yeterlidir. Sentetik yağ önermiyorum. CG'ler için sentetik yağ iyi olmaz. 150 cc ve 200 cc'ler için hava soğutmalı motorlar için genelde mineral yağ öneriliyor. Ben daha önceden yarı sentetik ve tam sentetik denedim. Motor çekişten düşüyor. Motor gitmiyor. Ondan dolayı her zaman mineral yağ her zaman iyidir. Görüyorsunuz. Motul 3000 1040 mavi olan yağdan 1 litre olarak koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonuna kadar koyun yağı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağımızı koyduk. Yağ çubuğumuzu yerine takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıkılık yeter. Zaten ara tarafta bunun contası var. Ondan dolayı bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çok fazla sıkarsanız da yalam olur. Arkadaşlar motorumuzun ilk rodaj yağ bakımını yaptık. 400-500 liraya yağ alıp da kendiniz yağınızı değiştirebilirsiniz. Yani servislere 2000-3000 liraya vermeye gerek yok. İlk rodaj yağ bakımımızı kendiniz bu şekilde değiştirebilirsiniz. Zaten CG için garanti fark etmiyor yani. Hani garanti o olsun olmasın hiç fark etmez. En fazla gösterge bozuluyor. Arkadaşlar bu şekilde motosiklet tamir tadilat videoları için kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.